Osman, çizgiyi aşan çok yaşamaz.
Altınları bulup sana getireceğim. Beylerin evlatlarını serbest bırakacaksın. Gerekirse imdilik.
Komutan Nayman! Biz senin dediğini yaptık. Altınlar yoldaydı.
Başlarına bir iş gelmiş olsa gerek. Bulup getiririz. Evlatlarımızı bağışlayasın.
Gerekirse daha fazla altın veririz. Yapma. Yapma.
Eğer ki canlar giderse o vakit altında alamazsın. Şimdi onları bağışla. Bağışla ki hep birlikte kazanalım.
Senin oğluna şifa oldum. Karşılığı bana oyun kurmaksın. Beyoğullarına ölüm olurum. Sana yarın akşama kadar mühlet. Altınları getireceksin Osman. Aksi halde beyoğulları ölür. Sadece onlar değil, senin evlatlarına da senden alırım.
Bir can bin akçeden değerlidir. Sana o altınlar gelecek. Ne benim evlatlarıma ne de beylerin evlatlarına dokunmayacaksın.
Ben sizin aksinize sözüm tutarım. Altınlar yok, oğullar yok. Bu da size sonun sözümdür. Götürün.
Hiç merak etmeyin. Evlatlarınızı size sağ salim getireceğim. Hiç tasa etmeyin. Yüreğinizi ferah tutun. Şimdilik selametle.
Osman Bey! Durasın! Hesap vermeden mi gideceksin?
Diyesin Yakup Bey.
Eğer evladımın teline zarar gelsin, andolsun önce senin, sonra tebaanın canını...
Gayrı devam edesin. Devam edesin. Devam edesin de giden kafirden farkın kalmaya.
Osman Bey, altınlar sende mi?
Velev ki bende. O altınlarda nice masumun hakkı vardır. Ama siz canınızdan korkup haraç dahi verirsiniz. Adının eri değilmişsin Candar Bey.
Biz kendimiz için mi korkarız zannedersin? Evlatlar için korkarız. Tebaa için korkarız.
Ölümden korkan hür kalamaz. Hür olmayan da ölüden farksızdır. Peki ya evladını cenk meydanında şehit verdiğinde yüreğin sızlar mıydı? Yoksa gurur mu duyardın?
Şehadet en yüce mertebedir elbet. Ama hani cenk? Nerede meydan?
İşte cenk, işte meydan. Zalimler bizi boyunduruğu altına almaya çalışır. Ama, ama nice yiğitler buna karşı çıkar. Bu işi halledeceğim.
Nasıl?
Nayman'a altınlarını bulup vereceğim. Ve evlatlarınızı size geri getireceğim. Hiç tasa etmeyin.
Dediğin gibi olsun Osman Bey. Dediğin gibi olsun. Dediğin gibi o altınlarla bir alakan olmasın.
İçiniz ferah olsun. Yüreğiniz mutmain olsun.
Onları size getireceğim.